Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün yepyeni bir videosuyla da karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Schoolboy'a devam ediyoruz ve Schoolboy'la alakalı haberlere göz atacağız öncelikle. Biliyorsunuz Schoolboy'un yeni oyunu olan Outdoors çok yakında geliyor. iki bin yirmi beş yılı içerisinde çıkışını yapacak diye gözüküyor. Şu an net bir çıkış tarihi belli değil ama yapımcının YouTube adresinde bazı oyunla alakalı videolar yayınlanmış. Onlara şöyle bir göz atacağız ve oyun hakkında şöyle bir fikir edineceğiz arkadaşlar. Ve aynı zamanda özlediğiniz Schoolboy Runaway'e tekrar oynayacağız. Öncelikle biliyorsunuz Schoolboy'u geliştiren ekip Linked Squad adında bir geliştirici ekip arkadaşlar. Dışarıda geçecek bir oyun olacak. Yani ilk oyunun devamı gibi düşünebilirsiniz. İlk oyunda ne yapıyorduk? İlk oyunda evden kaçmaya çalışıyorduk. Arkadaşlarımızın yanına gidip dışarıda böyle hani oyun oynamaya çıkıyorduk. Onun devamı olacak. Dışarıda ne yapacağız? Dışarıda genellikle puzzle'lar olacakmış. Bazı işte bulmacalar yapacakmışız. Arkadaşlarımız Igor ve Vika ile oyun oynayacakmış. İşte basket atma şeyi bilmem ne bilmem ne. Ve bu bölümde arkadaşlar Fisherman de olacak. Yani Fisherman'i de detaylı olarak bu bölümde görmüş olacağız. Bu video arkadaşlar yine gölümüzden, yani evimizin arkasında bulunan gölden geçiyor. Grafikler çok güzele benziyor. Su yansımaları falan bayağı hoş olmuş. Yeni eşyalarımız var. Bumerangımız var artık oyunda. Fisherman'in balık oltasını da artık kullanabileceğiz. Sayfadan işte uçak yapıp atabiliyoruz filan. Ondan sonra taş sektirme olayı gelmiş. İşte bakın mesela üç yazdı. Gölde taş sektirme challenge'ları da yapabileceğiz. Ve Bluetooth hoparlör. Burada da bir müzik çalıyor şu anda. Bu Bluetooth hoparlörden istediğimiz müzikleri de çalabileceğiz sanırsam. Telifli müzik olduğu için açamıyorum. Bana gidiyor, atıyor ve susuyor. Location'la alakalı bir videomuz daha var arkadaşlar. Bu evlerin hepsi yapılacak. Bu evlere giriş yapabilecekmişiz. Bu bizim mahalledeki evler ve burada bir bakkala benzeyen bir yer var. Şurada Rusça yazıyor da ne demek bilmiyorum ama biz buralara gidip puzzle'lar yapacakmışız. Bulmacalar yapacakmışız arkadaşlarımızla beraber. Burada da bir komşu evimiz var. Bu evlerle alakalı bir şeyler yapılacakmış. Bu bizim balıkçının... Aa, balıkçının evi değişmiş. Eğer balıkçının evi ise el atmışlar eve. Daha güzel olmuş. Burada oturma alanları var. Burada otobüs duraklarını görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, harita bu şekilde. Buradan oluşuyor. Şurada bir araç görüyorsunuz. O da bizim babamızın aracı. O aracı artık kullanabilecekmişiz. Da yeni olarak şuradaki kulübe geldi işte. Bakkal dediğimiz kulübe. Oyuna rüzgar mekaniği getirmişler. Bakın şu anda rüzgarın sesini duyabiliyorsunuz. Ve ağaçların oynamasını, çimlerin oynamasını. Aa, plak falan diye şey yapacağız herhalde. Ne kadar huzur verici. Bu da Outdoors'un müziği çalıyor. Ee, şimdi telifli diye açmayacağım. Riske girmeyelim ama burada bir tane çiçek görüyorsunuz. Bu çiçek neyin çiçe- ne alaka onu anlayamadım. Bizim karakterimiz burada Bluetooth hoparlörünü açmış, şarkı dinliyor. Arabayla çok fazla bir şey yapacağız. Büyük ihtimalle bir yerden bir yere sürekli arabayla falan gideceğiz. Arabanın görünümü de tamamen değişti. Yani ilk oyundaki araba tasarımından bağımsız bir tasarım görüyorsunuz.
Araba mekaniğini görüyorsunuz arkadaşlar.
Skr, skr, skr.
Gördüğünüz üzere arabanın içi bu şekilde olacakmış. Bu mobildeki versiyonu bu arada. Gaz pedalı, fren pedalını görüyorsunuz. Yani haritanın her yerine arabayla gidebileceğiz. Baksana abi. Uzaklara, uzak diyarlara falan gideceğiz. Aa, başka kasabaya gidebiliyoruz artık. Baksana başka bir yerleşim yerine gidiyoruz. Hayda. Aa bak. Burası yeni. Ya da geri mi dönüyor acaba? Başlangıç noktasına geri de dönüyor olabilir. Ve burada çiçekleri görüyorsunuz. Bu çiçekler ne alaka? Burada ise arkadaşlar futbol mekaniğini bize gösteriyorlar. Artık arkadaşlarımızla beraber futbolda oynayabilecekmişiz. Aynı zamanda basketbol da oynuyoruz. Basket potaları da var çevrede. Bir videomuz daha var. Burada gördüğünüz üzere koyunlar var. Yani hayvanlar da olacak çevremizde. Çevreden bulduğumuz kağıtlarla da işte uçak yapıp bunları fırlatabiliyoruz. Rüzgar olayını kullanarak. Oyuna yeni rüzgar sistemi geldi biliyorsunuz.
Oh, you're such a slow.
Arabanın sesini dinleyelim. Bakın bu da arabanın sesi. Çalışırken duyduğumuz ses. Normal kapı kapanma. Ama bayağı iyi, gerçekçi yapmışlar buraları. Buradaki evlere girebiliyoruz mu? Aa! Aa, bakın evlerin içine girebileceğimizi burada naklen görmüş oluyoruz.
Finally home. Now I'll eat and go out.
Tam tabii evin içini daha yapmamışlar ama oyun çıktığında buraların işlerini de düzenleyecekler. Yani yapacaklar. Rampalar olacakmış böyle. Uçuş rampaları. Böyle gideceğiz böyle wow, uçacağız. Oha. Ve bugünün Outdoors'la alakalı son videomuz.
And you can follow the development of new game.
Plaklar da olacak. Plak çalarlar olacak. Ki oynadığımız, yani ilk oyundaki oynadığımız evle alakamız olacak mı onu tam net bilmiyorum. Ama galiba artık o eve giremeyeceğiz. Sadece çevredeki evlere giriş yapabileceğiz. Kapsamlı bir dışarıda vakit geçireceğimiz bir oyun çıkacak. Ne zaman çıkacak herkes bunu merak ediyor. iki bin yirmi beş net bir çıkış tarihi yok ama benim, e, tahminimce bir iki aya çıkacağını düşünüyorum. Videolardan gördüğümüz kadarıyla çevre düzenlemelerini yapmışlar. Evlerin işlerini daha yapmamışlar. Evlerin işlerini yapacaklar, işte detayları ekleyecekler filan milan derken bir iki ay geçer diye düşünüyorum. Ama bu yıl bitmeden kesin çıkacak. Çıktığında da direkt zaten hem canlı yayında birlikte göz atacağız ve sonrasında tüm videolarını kanalımdan izleyebileceksiniz.
What are you looking at?
O zaman hadi bakalım şöyle bir challenge modunda deneyelim ya.
Start!
Hadi koç. Aslan parçası yürü be ya valla. Seni de özleyeceğiz ha. Yeni versiyonu çıkınca artık bu versiyonu çok bakmayacağız gibime geliyor.
No way. Me doing homework. Me and studying just don't go to.
Bu arada oyunu unutmuşum he. Uzun zamandır da Schoolboy oyunu oynamıyorum. Çünkü oyunda neredeyse her şeyi yaptık. Yapmadığımız bir şey kalmadı. Sizden gelenler bölümünü soruyorsunuz. Sizden gelenler bölümünü getireceğim. Ee, birazcık daha toplamam gerekiyor. Çünkü çok fazla aynı şey yazılıyor. Şimdi sizden ricam bu videonun altına da E, challenge'larınızı yazmanız ama şöyle bir olay yapacağız. Biliyorsunuz bir mod sistemi var. Oyunun içerisinde mod menüden bahsetmiyorum. Dışarıdan yapılan bir mod sistemi var. İşte eşyaları yok edebiliyoruz, bir şeyler ekleyebiliyoruz. Onunla alakalı challenge'lar yazarsanız daha güzel olur. Yani şu abi şu masayı yok et veya işte abi şuraya şunu koy filan diyebilirsiniz. Sonraki e, sizden gelenler bölümünde bunlara göz atmış olacağız. Haberiniz olsun arkadaşlar. Ve devamı için de sizden şöyle güzel bir beğeni bekliyorum. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bebe ne haber ya, uzun zamandır görüşmüyoruz ya. Hala gol atamadınız mı ya? Vallahi her gün maç izliyor.
Here we go again.
Her gün maç ya. Saat sekiz buçuk. Hatta dokuza geliyor. Hocam şimdi şunu bir alayım. Açalım. Bu arada şakasız oyunu unutmuşum he. Alayım. Belki hani eşyaların çıkmasına göre farklı bir şey yaparız. Şimdi burada biliyorsunuz mobildeki gibi değil. E, mobilde bunu düşürmeden anahtarı alabiliyoruz ama bunda olmuyor işte. Dur, nerede lan vazo? Çok karanlık ya.
Oops.
Is that noise coming from bedroom?
I need to hide somewhere quickly.
I need to check.
I need to get back to my room quickly.
Burada mıyım?
Aha!
Oha! Aha! No, aha. No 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 no.
Sitting in the closet.
Eğilirsem bir şey yapmaz.
Gotcha!
Yapar.
This is the third time already.
Challenge modu oynadım unutmuşum bu arada. Challenge modunda biliyorsunuz daha hızlı hareket ediyorlar. Bir arkadaşımız şey demişti, onu yapayım mı? Şimdi ben boyutumu bayağı bir düşüreceğim. Sonra şöyle bir gideceğim.
No way. Me doing homework.
Şu anda fare kadarım.
Me and studying just don't go together.
Şurası açılıyormuş galiba. Aynen. Abi dur dur dur. Zıplamaya da getir abi. Zıpla. Fırının içine gir. Annem gelmeden kapat. Bakalım annem beni burada fark edecek mi? Düşünsene fırını falan açıyormuş. Beni fırına veriyor falan. Aman diyeyim. <laughs> Bunu bir arkadaşımız sormuştu, söylemişti. Yapmak istedim gerçekten. Çok merak ettim çünkü ben de ne olacağını. Aha. Fark etmedi.
Oh, you rascal, you got away!
Oo, ama bunun açıldığını fark ediyor.
Are you completely
Şimdi şöyle bir kaçış yapalım.
I need to find a way to sneak out of the house.
Zaten bunu bir kere denemiştik. Bir daha denemek istiyorum. Ama tabii ki de challenge modu biraz zor olacak ama.
I'm coming out now!
Şimdi annemi burada bayağı bir kızdırıp bahçe kapısını açmaya... Oha! Çok koşuyor. Challenge modunda koşarak gidiyor mu? <laughs> Biz bunu otuz defa yapınca kapıyı açabiliyor. Kapıyı açık bırakıyor.
I'll go check if he's studying or not.
Öldüm. Öldüm.
Gena! Come here! Our son has disappeared!
Şuraya saklansam. Şunu ye. Karpuz. Oh! Mis. Evet. Saklambaç oynuyoruz. Yiyorsa beni bulun.
Andrew!
You're going to get gotcha!
Babam akıllıymış. Vallahi şu an bugün farklı şeyler deneme günü.
That's not fair. Now I have to sit and do homework because of that teacher.
Zaten oyunu elli defa bitirdiğimiz için. Şimdi yine boyutumu küçültüyorum. Tamam mı? Şimdi babamı ben bir tuvalete yollayacağım. Arkadaşlar. Nerede? N P C. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Babamın kahve fincanının içine gireceğim. Beni fark edecek mi? Oğlum kahve fincanının içine girmek biraz zor olacak. O kadar küçük değilim. Televizyon arkasına geçsem yakalanacağız. Şuraya zıpla. Yok, rafın içine girdim. Raf süzü olayım.
Galia! Our son is hiding somewhere.
Figür, figür taklidi yapıyorum.
Little cockroach.
Televizyonun arkasına geçemiyoruz. Ee, bunun içine giremiyoruz. Daha da küçülemiyorum değil mi?
Knock, knock, knock.
Nak nak nak.
They're in the cabinet.
Hey!
Orada yokum ki ben. He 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 he.
Stop right the gotcha!
Eee baba baba baba. Annemin kapısının önüne barikat kuracağız arkadaşlar. Çıkmasını önlemem lazım. Onun için en büyük buradaki item ne? Tahta. Tahtadan büyük başka bir şey yok herhalde. Kapının açılışını engeller mi? Engellemez oğlum. Bunlar engeller mi? Engellemez ya.
I told them.
Daha büyük bir şey yok mu? Hortum bile var. Vallahi bu kadarmış arkadaşlar. De yani bunlar benim bir işime yarayacağını düşünmüyorum. Şöyle bayağı bir tahta koysam bence kapı açılmaz. Açılır mı? Açılır. Niye açılmasın ki? Yani. Ama deneyelim ya. Denemekten zarar gelmez diye düşünüyorum. Bakalım. Oha. Bu ne abi?
Oh, I'm gonna lose it.
Bakalım. Ne oldu? Açtı. Hiçbir şeye de demedi arkadaşlar. Ha, buradan nasıl kapatamıyorsun? Dışarıdan nasıl kapatamıyorsun ya? Dünyanın en saçma şeyi. Ben uçarım abi. Bye bye. Woohoo! Evet. Bu arada trailerlardaki gördüğümüz evleri şöyle bir inceleyelim arkadaşlar biz de. Ee, bu evlerin işleri yapılacak demiştim. Zaten şu anda iç tasarımları yok. Sadece dış tasarımlarını yapmışlar. Ee, burası giriş alanımız. Artık şurada outdoors yazacak. Ee, kaçış değil de dışarı taraf. Üçüncü seri de gelecek de o nerede geçecek bilmiyorum. Ee, burada yeni ev vardı. Şuraya yeni bir ev eklemişlerdi. Yol devam edecek. Yol burada biliyorsunuz eksik kalıyor. Yol buradan devam edecek ve farklı bir yere gitmiş olacağız. Onun dışında buradaki evler zaten girilmeye müsait evlerdi. Özellikle balıkçının evi.
Balıkçının evi arkadaşlar daha da değişiyor Outdoors'ta. Daha güzelleştiriyor ve daha girilebilir hale geliyor. Ama burada kapıyı açma olayı oluyordu da işte içine giremiyorduk. Şu an burada reis. Ama yani balıkçı reis niye böyle garip garip sesler çıkarıyor anlayamadım yani. Şunlar şu an sakinleştiler mi? Sakinleştiler bak. Ne oldu?
Little bugger!
Hayalet var anne. Anne hayalet var anne. Anne ne oluyor? Anne önündeki şeyler açılıyor. Niye fark etmiyor?
I need to create a smoke screen.
Oh, you rascal, you got away!
Şu an fark ediyor aslında da delirdi. Anne ne oluyor? Önündeki şeyler yiyor birileri. Şunu açayım.
Where did she go?
<laughs> Anne ama çeşmeyi niye kapatmadın? Babama fatura gidecek, haberin olsun. Vallahi çeşmeyi kapamadı. O zaman ben de buraları açarım abi. Gol lan. Gol baba ya. Babamı biraz sinirlendirelim. Nerede kumanda? Bir dakika. Önce... Aa. E baba. Baba kapandı. Alo. Neye gülüyorsun baba? İyi misin? Baba bir şey yok televizyonda. Klima çarpmış. Klimayı kapatalım abi. Evet. Bakın motor durdu. Adamlar gerçekliği çok iyi önem veriyor. Aa, açıldı tekrar televizyon. Ondan sonracıma babamın telefo- telefonu. Bununla bir şey yapamıyoruz. Ee, bilgisayarı var. Low battery diyor. Ee, ona bir etkileşim giremiyoruz. Baba şu televizyonu izlemeyeceksin demedim mi ben sana? Kapat. Hiç kimse yok bak. Görebiliyor mu baba? Yok. Aha mesaj geldi. Dur dur ne geldi? Görmedik. Annem burada delirme. Aa, anne ya ya açık bırakmışsın ya.
Oh, you rascal, you got away! Where did she go?
Anne ben bir şeyler yiyorum. Şey yapmazsın inşallah. Ben buna bir ilaç atayım bakayım ne olacak. Ondan sonracıma. Şuradan şunu açtığınızda düşüyor, düşen bir bardak vardı. Nerede? Bura mıydı? Heh bu.
Ha!
Kırıldı.
That little bugger!
Ondan sonracıma burada şey var. Bunları açmadım. Ben bakmadığım yerlere bakıyorum şu anda açıkçası. Karpuzumu yiyeyim.
Ha! Oh, you rascal, you got away!
Ne oldu anne ya? Bir karpuz yedik diye sinirleniyor.
Ha ha! Oh, you rascal, you got away!
Yasak mı? Aa adam uyumuş. Aa Gennedy'nin yani babamızın uyuduğunu ilk defa görüyorum. Bu yatağa gidiyor falan diye düşünüyordum. Direkt burada uyuyormuş. Hayda.
<laughs> Aynen kanka. Aynen. Ben şunu anlamadım arkadaşlar. Bilen varsa yorumlara yazsın. Babamızı bu depoya nasıl kapatabiliyoruz? Bunu bilenler vardı. Bana geçen challenge'larda yazmıştınız. Tamam anneye yap şey yapabiliyoruz da babayı nasıl yapıyoruz? Ya babayı oraya nasıl götürebiliyorum ben?
I really passed out.
An baba uyandı. Yani böyle. Yapacak da başka bir şey yok. Ama ben bunun altını yakmıştım. Ne oldu? Yakmamışım. Heh. Şimdi bakın bu yanacak yanacak ve fış diye ses çıkaracak. Babamıza beyaz doğalgaz faturası da gelsin ya.
That little bugger!
Ne oldu anne? Önünde oluyor her şey. Annem de kafayı yedi. Şey diyor yani, ne oluyor?
Oh, you rascal, you got away!
Hayaletler mi geldi?
That little bugger!
Paranormal olaylar oluyor. <laughs> Anne ben burayı kapatıyorum.
Huh? Oh, you rascal, you got away!
Perdeyi de kapattım. Her yer duman altı anne. Anne bu da gitti.
That little bugger!
Anne ışık da söndü. Anne ne oluyor? <laughs> Delirdi. Karanlıkta yemek yapıyor. Şu an farkında bile değil. Ev yansa haberi olmayacak. Şuraların ışıklarını yakalım ya. Burada mesela niye ışık yok? O biraz ilginç. Burada da ışık yok aslında da. Evet, bu meşhur arabamız. Bu artık olmayacak. Daha farklı bir araç göreceğiz Outdoors'ta. Evet. Çok da uzatmaya gerek yok. Şunları da yiyeyim. Onlara bir şey bırakmayayım. <laughs> Sevgili dostlar, Outdoors'la alakalı bilgilerimiz, haberlerimiz bu şekildeydi. Sizin de bildiğiniz bazı bilgiler varsa yorumlarda tartışalım. Ee, bundan sonraki gelecek videomuz e, büyük ihtimalle dediğim gibi sizden gelenler olacak. Bu videonun altına da challenge'larınızı toplamaya devam ediyoruz. Mod menüyü değiştireceğim. Daha farklı bir mod menüyle oynayacağım. O yüzden işte eşya kaybetmeli veya eşya getirmeli challenge'larda yazabilirsiniz. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Devam için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.
It's running.